Merhabalar, hoş geldiniz. Şimdi bugün sizlerle böyle gördüğünüz gibi traktörün kasasını boyayacağız. Daha önceden traktörü boyamıştık. O videoyu şuradan izleyebilirsiniz. Tam buradan veyahut da şuradan izleyebilirsiniz. Şimdi de traktörün kasasını boyayacağız. O zaman başlıyoruz. Hadi bakalım. Daha boya katam. Bakalım. Hoppa. Hala bir eksiklik oldu. Bu defa oldu galiba. Oldu mu? Olmuştur. Bakalım. Oo, olacak gibi. Ne? Dökülüyor.
Bir kürek şey. Ha, bak işi bilen iş yapıyor. Kına mı sürmüşüm ben? Kına, kına, kına. Tamam bitti.
Oh, sevgilim ne?
Ne gidi de. Şimdi Mustafa, bu antipaks değil değil mi?
Ne abi? Değil.
Antipaks sürseydin yerine Mustafa.
Yok, öyle şeylere gerek yok abi. İkinciye bir daha açacağız.
Abi, ha ben sana haber söyleyeceğim. Bak şimdi. Nasıl oluyor biliyor musun?
Nasıl oluyor?
Antipaks pası tutuyor. Alttan kusmuyor. Antipaks.
Ya biliyor musun? O yok, almadık ki onu biz.
Alıvereydin de 2 gün sonra yapsaydın olmaz mıydı?
Yok, iki kat girdik mi gene tutuyor. Mesela şimdi bir kat girdik, az girdiği için tutacak bunu, ikinci katı girdiğimizde tam oturacak. Yine aynı görevi görüyor yani. Bunun içinde de var o.
Görevi görüyor. Acaba önce antipaks paslı demire, ondan sonra boya.
Tabii. Araları şey yap. Heh. Bak boya oldu, bak bak. <laughs>
Ben oraya okudum.
Şimdi atayım baba.
Ya bu adam ne yaptı?
Çok hızlı boyuyorum ya, değil mi? Bir kere de gül ya ellerim.
Ortamda bir tane kasa bana kaldı abi. İnan mısın? Tavana doldurdum. Yağlı boya onlara.
Şimdi buna ikinci kat daha atacağız. İlk katta böyle görünüyor. İkinci katta daha güzel görünecek.
Ya bunlar çay demlemez abi ya bunlar. Veysel çay demleyi benim adama. Ancak kahveyle savar işi.
Bak kahveyi bulabilirsen şükret.
Onu gördün mü? Kahveyi bulabilirsen şükret diyor. Doğru söylüyor. Ay gidi ha. Süpürdün kızım. Aferin be.
Süpürmedim.
<laughs>
Ana!
Ne gideyim de bunlar.
De gidin de yandı başımın karası. Uy, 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 uy. Bir bakayım bakalım. Temizlemişler. Aa, temizleme. Ben şimdi de temizlemersem ayıp olur ya.
Temizleyemedik.
Bana yakışmaz ama.
Ya temizleyemedik.
Ha?
Temizleyemedik.
Gördün değil mi pisliği? Ne, temizleyemedin mi? İnsan onu tırnaklarına alır, toplar götürür be kızım.
Ah be. Parmaklarım ağrıdı. Bak bunu boyamadan şuralardan geçeyim de uğraş. Şu altından da geçeyim bir tane. Ne biçim oldu ya?
Ama boyamışsın sanki.
Ortasını boyayayım mı bunun?
Şurayı boyamışsın sanki.
Azıcık boyandı da burası da. Şu kenarlarını da boyasam mı diyorum. Bunun ortasını siyah boyasak nasıl olur la? Şöyle yapalım, ortasını siyah yapacağım. Kenarlarını da kırmızı yapacağım.
Fosforlu lan o olmaz.
O ortası fosforlu değil. Kenarı fosforlu da fosfor kalmamış. Baksana fosfor mu kalmış? Ben ne şey yapıyorum oğlum? Bak bak neler yapıyorum.
Maşallah.
Evet, ilk boyasını attık römorkun. Şimdilik bu şekilde oldu. Şimdilik biraz böyle tam oturmadığı için böyle biraz boşluk kaldı. İkinci boyasını atacağız. Daha güzel olacak. Ondan sonra dışarı çıkıp çok güzel bir şekilde göreceğiz. Evet. Şimdi ikinci boyasına devam. Hadi bakalım. <laughs> Bak nasıl güzel oluyor, gördün mü? Bak hep yere döküldü, gördün mü?
Çok alıyorsun çünkü boyayı.
İşte benim işim bu. Boya çok almak. Zevkli iş ama malzeme sıkıntısı olduğu zaman uğraştırıyor insanı. Hangi renk olacak?
İşte kırmızı olacak.
Kırmızı mı olacak?
Ha. Kırmızı.
Boyarız.
Kırmızı.
Leylandı mı?
Ha.
Kırmızıya boyayalım. Bir siyah boya alalım. Siyah boyadan jantları boyayacağız.
Siyah boya deseniz de yaptırmam sana.
Boyarız ya, sen Leyland'da sıkıntı yok.
Vallahi şaka demiyorum ya.
Yağlı boyayla mı boyayacağız, sprey boyayla mı? Mesela bak şu Leyland sprey boyayla boyandı.
O öyle değil ya.
Bu yağlı boya.
Bundan boyalı.
Küflendirmez. Böyle şey olduğunda.
Tabii tabii. Hı.
Güzel olmuş mu böyle bu?
Güzel olmaz mı ya?
<laughs> Beğendin yani.
Allah çok güzel olmuş ya. Ya ben beceremeyeceğim de ondan. Şimdi ben boyarken her araştırırım.
Boyarız ya.
Şey olmaz.
Biz ne bulsak boyuyoruz. Traktörü boyuyoruz. Kasayı boyuyoruz. Daha boyanacak bir şey bulamıyoruz.
Tamam.
Sen bize diyeceksin şu gün boyayın. Biz o gün boya alacağız, geleceğiz.
Boya. Boya.
Boyayacağız. İş çıktı, iş.
Ha.
<laughs> Diye gideyim de. <laughs> Duyuyorlar.
Duymuş. <laughs> Bu ne güzel ya. Evet, her tarafını boyadık. Kırmızı boyayı bitirdik. Şimdi siyah boyayla jantları boyuyoruz. Altını boyuyoruz. Samet ne yapıyorsun?
Boya.
Sulu boya fırçasıyla boya. <laughs> Ama güzel olmuş. Gideyim ne ressam gibi ya. <laughs> Sen ne yaptın?
Şunu bir sileydik iyiydi ya.
Silme gerek yok ya, boya gitsin. Lan koluma sürme. <laughs> Evet, baya baya bir şeye benzedi bakın.
Eser arkan boya olmuş. Eser. Boya olmuş.
Baya baya oldu. Şöyle birazdan dışarı çıkıp bakacağız. Ben de şu jantı boyayayım.
Evet, ne yapıyorsun?
Evet, şimdi siyaha geçtik. Siyah boyayacağız. Abo zivit gibi zivit.
Bak bak bak.
Hoppa. Ne oldu? Saçını taktırmış oralara bak. Bak şuraya açık değildi.
Kırmızıyla siyah kesiştiği nokta.
Allah. Çok fena kesiştirdim.
Ağzını ya.
Şuraları da boyayalım mı? Ey gidim ey. Yuvarlan içinde. Yeterse boyarız. De gidim de nasama simsiyah. Kapkara. <laughs> Kapkara yaptı bunu. Evet. Bu aralığına şeyle geçeceğiz, bir şeyler yapacağız. Ne de olsa bu işler kısmet.
Telif yiyeceksin.
Yok lan, telif mi yenir? Müzikten yersin telif. Kendi söylediğimi yemiyorum. Oh. Yorulduk. Ellere bak. Kırmızı boya, siyah boya. Hepsi var. Ama çok güzel oldu. Muhteşem oldu ya. Birazdan dışarı çıkaracağız. Çok güzel olacak. Buraya yanaşamıyorum la ben.
En üstüne boyamayacaktın.
Nereye? He, değil mi la?
Nereye?
Geçti artık bu iş. <laughs> Hey, hiçbir şey.
Ne oldu?
Ben yanaşamıyorum ki buraya. Sol elime geldi ya. Solak oldum ya. Evet. Gayet güzel oldu. Şuna azıcık boya koysana mübarek. <laughs> Aha elime bak damladı, gördün mü? Yalasana şunu. Det. Allah saçım yapıştı gene bak ha. Evet. Parıl pırıl oldu ya. Ya Rabbel Alemin ya. Daha ne olsun bu ya. Oh. Canta bak canta. Nasıl? Çok mu faça? <laughs> Gelen Veysel oraya. Allah'ım Allah'ım. Ay. Hele. Oy sırtıma boyalı yerler değiyor lan. Siyahın üzerine siyah.
Bu tarafında şu tarafında boyası bir yer ama.
Var dolu.
Nasıl ya?
Biraz
Ay! Şimdi bunları da boyayacağız, evet. Hadi bakalım. <laughs> Al sana boyadım işte hemencik. Nasıl ama Samet?
Mükemmel.
Böyle daha kolay oldu ya. <laughs> Bunu kurumaya bırakalım artık. Şuna bak. Görüyorsun mu? Şuna bak. Her tarafım boya oldu. Dursun burada. Heh. Şimdi sıra bunda. <laughs> Çamura bak. İyi. İyi bakalım. Hoş. Evet. Nasıl? Hı hı. İkinci kat. <laughs> Acık daha burayı da öyle ataydık. Hoppa. Şimdi burada bir kuracak bunlar. Şuraya grafiti yapacağım. Mustafa Yıldız'ın YS. <laughs> M'ye. Şöyle bir de şey için alalım. Hadi bakalım, çıkarabilseniz çıkarın bunu. Anı bıraktım buraya. Buraya. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Anı koydum buraya. Yeter ha. <laughs> Şuna bak. <laughs> Çıkmaz da o ha. Çıkarma. Gel şurayı da boyayayım gel. Her yeri boyayayım ya. <laughs> Her yeri boyayacağım. Ya bir şey yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz.
Kötü duracak.
Bu taşı kırmızı yapacağım. Millet diyecek bu ne lan diyecek. Bir kırmızı taş burada var diyecek. Burada bir acayiplik var diyecek. Bir de evi göçürüyormuşlar. Bir şey var zaman burada. Uzaktan çek bakalım. Bir tek orası kırmızı. <laughs> Çok iyi ya. Güzel oldu bu diyeceğim. Mübarek ne yaptı? Tuhaf tuhaf şeyler yapıyorum artık. Harbi tuhaf olmadım ya. <laughs> Yapacak bir şey yok. Yani değil mi? Bana boya verseler böyle olur. Ey bak. Şu da boyayacağım.
Dök direkt üstüne.
Kırmızı taş yapacağım şimdi bak.
Güzel ama.
He?
Taşa niye o kadar güzel gidiyor?
Taş çünkü bu. Elime bile güzel girdi. Kırmızı taş yaptım ya. Daha ne olsun ya. Hela hela. <laughs> Ya ama.
Kız gel seninle boyayayım gel. Gel boyayacağım. Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Boyadık, gayet güzel oldu. Jantları siyah boyadık, buraları kırmızıya boyadık. Çok güzel bir video oldu. Diğer videomuzda Leyland'ı tekrar boyayabiliriz veyahut da boyamayabiliriz. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz. Bize destek olmak için videomuzu başka platformlarda paylaşabilirsiniz. Bu kadar. Hey, hele hele. <laughs> Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Hele hele.